Erk'le beraber Tempo TV'ye geldik.
Tamam.
Canlı yayına çıkacağız inşallah.
Evet.
Şu anda backstage diyebiliriz.
<laughs> Evet.
Saat 3'te yayınlanacak program.
Çekiyorum efendim.
Canlı olarak yayınlanacak.
Biraz da bu tarafa atsana kendini. Heh, harikasın şimdi.
Saat işte 2 saat sürüyor. 5'e kadar sürecek.
Evet. Bir tane böyle alalım.
Ondan sonra siz de bunu paylaşmak istedim ben. Şu anda.
Çekiyorum. Bir tane de sol kolunu oraya yasla. Şuraya. Evet. Harika. Bir tane ellerini tut. Demin tutuyordun. Hayır. Evet. Harika bir isim. Başka isterseniz alırız tabii ki.
Oho, bunlar nedir böyle?
Hocam siz de alayım mı? Bir resim alayım paylaşırlar sonra isterseniz.
Ne kadar? Evet evet şöyle.
Şu Naci abi bir canlı yayındayız şu anda bizim YouTube kanalımızda.
Tamam. Evet. Naci Bey siz canlıya devam edin şu anda.
Evet.
Tutun.
Evet, şu an canlı yayındayız. Tempo TV'deyiz. Hülya Yıldız'a Rengarenk'teyiz.
Hanımefendi alıyorum sizi de.
Hakan Erk, Volkan Erk kardeşler.
Buyurun hocam. Bir tane ayakta alayım, bir tane de normal alayım. Ondan sonra hocam.
Tamam.
Size zahmet veriyoruz hocam, kusura bakmayın.
Ne demek ne demek? Aa.
Evet, çekiyorum efendim.
Evet.
Delikanlılar.
Harika. Çekiyorum, çekiyorum. Şimdi yerimizde oturalım rica etsem lütfen.
Sen bunu al şimdi, ben de geçiyorum oraya. Tamam.
Evet, tamam.
Ben geçiyorum oraya.
Gel abla.
Evet.
Hemen canlı yayın devam ediyor. Şöyle tut sen.
Böyle yapalım şöyle hocam.
Çekiyorum efendim.
Ahmet abi benimki şey vesikalık olsun.
Hocam ben seninkisini portre çekiyorum. Portre, portre.
Hadi.
Tamamdır. Yerlerimizi alalım lütfen.
<laughs>
Bir daha yerlerimize çek bir tane.
Bir de orada alayım ben. Rica etsem bir daha.
Hadi.
Beyefendi sizi karşıya alayım. Hocam seni karşıya alayım ben.
Bu kimin telefonu? Kim gönderecek?
Hemen.
Ahmet abi bana atar.
Şimdi hanımefendinin de hanımefendi bize atar şimdi resimleri.
Ben de.
Evet. Çekiyorum. 3, 2, bir daha baştan sayıyorum. 3, 2, 1, 0. Çek.
Teşekkür ederim.
Hanımefendi sizden rica etsem resimleri ya Hülya Hanım atın ya ben düşünüyorum.
Ben çekeceğim.
Benim numarayı almıştınız mı?
Atın, siz atın kendiniz.
Evet.
Ben sizi kaydettim.
Şimdi efendim son 3 dakikaya girdik.
Evet. Ay, 3 dakikaya girdim.
3 dakikamız var. Evet.
Olsun fark etmez.
Evet.
Onu biz canlı yayını nereye koyabiliriz? O da bir yandan aksın istiyorum. Bizim YouTube şeyimiz.
Tamam. Devam edeyim mi şu anda?
Ha?
Canlı yayında mı devam edelim şu anda?
Şu an canlı yayındayız şu an.
Edelim şu anda devam.
Ha, devam etsin istiyorum ama böyle güzel bir yer bulursanız tamam.
Tamam, sıkıntı yok. Ben çözeceğim.
Ya vallahi teşekkür ederim. Aynen. Ben sizi çok seviyorum. Naci Bey biliyor. Er kardeşler geliyor dedi.
Fıkra da anlatırım. Değişik bir fıkra.
Ver sen onu bana.
Ay hemen başlıyoruz.
Yok şey, sürahi ver.
Tamam.
Sürahi.
Yani bak
Şimdi kayıyor ya, bu peçete altına koyuyorum, kayma.
Kayma. <laughs> Ya sana ver. Bakalım.
beklemeyin. Dalın.
Ne demek istediğimi anladın mı sen?
Dalın yani o
He.
Dur bir saniye. Ben onların artık şey olmuş.
Yıllardır diyorsun.
Çağır.
Onun için oturdular ya.
Az dur, şunların gitmesi lazım.
Biz hepinizi dışarıdan alacağız.
Evet, onun için yani.
O şeye girmişim.
Heh.
Yani çok rahat rahat oldunuz ama
Geri tuşu yapacağım.
Şu galiba.
Ya fazla
Hadi evet.
Hayır hayır, o kapatıyor yayını.
rahatlamayın. <laughs> Fazla rahatlamayın.
Bir zahmet. Ama oradan gelmek de çok afili oluyor.
Kapadı mı?
Volkan'la
Yok, bunun geri
Dur.
başlarız.
tuşu nerede ya?
Ya da hocamı alırız sonra.
Ya boş ver ya.
Volkan Bey'le mi başlayalım?
Ha, müzik ya hemen bir müzikle başlarız.
O zaman Volkan Bey, Hakan Bey, Alanur Özal.
Tamam. Hı.
Tamam. Naci Bey şey var mı? Tempo TV kart.
Tıkla üstüne. Üstüne tıklıyor ya yan tarafına. Yana yana.
Bir şey yazmama gerek yok ama elimde olsun.
Ya
Kendine
Simgesel.
yazmana gerek yok. Ya boş ver zaten yani.
Kendine söyle.
Dur.
Hiç önemli değil. Önemli olan
Hocam şunları bir ye de ondan sonra ben ayarlayayım.
Ben kalem istiyorum.
Ne yapalım?
kalemim var orada.
Şunlar çıktı da.
Siz izin verseniz.
Şöyle yapalım. Ay, iptal.
Evet, iptal o zaman.
Bu niye öyle? Tamam, bir tanesini seçelim şöyle.
Veya komple çıkalım, yeniden girelim yayına.
Niye böyle oldu bakayım.
Hocam çikolatalılar var. Onlar da çok güzel. Onları da tavsiye ederim.
Şöyle.
Şu anda kayıtta aslında. Kayıt akıyor.
Hı hı.
Bence çıkalım, sıfırdan girelim.
Geri tuşunu yapınca çıkması gerekiyor ama
Normalde şundan çıkması lazım.
Tamam, şimdi tekrardan başlayacağız arkadaşlar canlı yayına.
Hülya Hanım, şiir istiyor musunuz girişte?
Şiir isteyecek misiniz?
Geldi mi?